Kurdal yok ki.
İleriye bakalım.
İleride ağaç yok. <laughs>
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
Karar verdin mi?
Hafif eğimle. Çok büyük sorun olmaz herhalde. Tamam, gidiyoruz.
Spinning out of control. Don't know what this dance is, but at least I'm not dancing alone. All kinds of crazy.
<laughs>
Odunlarımızı artık buna koyuyoruz.
Güzel oldu.
Teşekkürler canım.
Afiyet olsun.
Kurdal yok ki.
İleriye bakalım.
İleride ağaç yok. <laughs>
Ciddi bir sorun.
Tutmaz beni. Üstüne çıkayım dedim.
Çay doldursana bana.
Çay mı?
Evet.
Tamam.
Ben şimdi gir içeri kızım.
Serkan.
Efendim canım.
Çay doldururum sana.
Atla kızım içeri. İçeri atla. Hadi.
Ayran mahvetti her yeri.
Şunlar da alalım.
Hera sen döktün, biz temizliyoruz.
Tamam tamam. Hera erişte yiyecek mi?
Yesin mi?
Yes.
O zaman yiyecek.
Ne istiyorsun?
Tuz.